Türkiye gece saat 04:08'de en acı gerçeklerinden depremi bir kez daha yaşadı. Merkez üssü Düzce Gölyaka olan 5,9'luk bir deprem meydana geldi. Yüzeye yakın bir deprem yaklaşık 6 kilometre derinlikte gerçekleşti ve İstanbul'dan Ankara'ya, Bursa'dan İzmir'e kadar çok geniş bir alanda şiddetli şekilde hissedildi. Depremin ardından şu ana kadar 96 artçı sarsıntı yaşandı. Sevindirici olansa ağır bir yıkım ve can kaybının meydana gelmemiş olması.
Masalar, sandalyeler yerinden oynadı. Devrilen dolap bilgisayarların üzerine düştü. Düzce'nin Gölyaka ilçesi saat 04:08'de 5,9'luk bir depremle sallandı. Gölyaka ilçesindeki deprem 6,81 kilometre derinlikte meydana geldi. AFAD depremin ardından 96 artçı sarsıntı kaydedildiğini açıkladı. Kentte bazı ev ve iş yerlerinin duvarlarında yıkımlar yaşandı. Evdeki bazı eşyalar yere düştü. Düzce Adliyesi'nde çatıdan kopan bazı beton parçaları yere düştü. Deprem nedeniyle birçok binada hasar oluşurken bir iş yeri de yıkıldı. Deprem nedeniyle panikleyen ve evlerine giremeyen vatandaşlar geceyi dışarıda geçirdi.
Bir sanki bina böyle beşik gibi ileri geri gitti geldi. O denli oldu. Ben 99 depremini de yaşadım. İstanbul'daydım. Ama bu denli korkmamıştım. Bu denli korkmamıştım. Burada çok korktum. Yani dedim tamam gidiyoruz artık.
Korku ve panikle kendini sokağa atan vatandaşlar ısınmak için ateş yaktı.
Vallahi her şey yıkıldı birbirine de çıktık işte sağ salim çocuklarla.
Deprem sonrası önce Düzce Belediye Başkanı Faruk Özlü açıklamalarda bulundu.
Güzel tarafı Düzce'nin konut stokunun %80 mertebesinde yeni olmasıdır. Ben hani elimizde tam bütün bölgelere ilişkin veriler belki yok ama ilk aldığımız bilgilerde Düzce'de inşallah bundan sonra da hani ölümlü bir haber almayız.
Ardından deprem bölgesinde incelemelerde bulunmak üzere Düzce'ye giden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu açıklama yaptı.
Üzerinde yaralı söz konusu. Daha önce verdiğimiz bilgi çerçevesinde bir yaralımız ağır. Bolu'da da atlama suretiyle leğen kemiği kırık bir yaralımız var. Herhangi bir hayat tehlikesi yok ama Düzce'deki hayat tehlikesi var.
Deprem sonrası Düzce'de elektrik kesintileri yapıldı. Kontrol amaçlı yapılan kesintiler sonrası birçok noktaya yeniden elektrik verildi.
Düzce merkezli deprem İstanbul, Bolu, Sakarya, Ankara, Kocaeli, Kütahya, Bilecik, Bursa, İzmir'e kadar geniş bir alanda hissedildi. Depremin ardından kriz masası oluşturuldu.
17 Ağustos'taki kırığın en doğudaki ucunu gösteriyor.
Öte yandan Düzce, Bolu ve Sakarya'da eğitim öğretime bir gün ara verildi.